Dörtlü şeffaf kare saklama kabı seti, toplam on dört buçuk lira. Fakir dikey elektrikli süpürge, iki yıl garantili, yüz elli dokuz lira. üç fonksiyonlu musluk başlığı, on lira. Ahşap merdane, tanesi on beş lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. altı adet kristal büyük çay kupası, toplam yirmi lira. Altılı meyve desenli kase takımı, toplam yirmi beş lira. Metal vakum kapaklı cam yağlık, on beş lira. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, elli lira. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira fiyatı. Hazneli ve bıçaklı sarımsak ezici, tanesi dokuz lira. beş bıçaklı ipli el rondosu, yirmi lira fiyatı. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış lira. Akel gözleme ve katmer sacı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Basmalı el rondosu, kırk lira. Mikrofiber toz fırçası, on beş lira. Ahşap takı askısı standı, yirmi lira fiyatı. Ahşap hazneli kesim panosu, on üç lira. Polo Smart akıllı bileklik, altmış lira fiyatı. Altılı saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Ayaklı lambader, yetmiş lira. Bambu kaşıklı bal kavanozu, tanesi yirmi lira. İlkbahar çiçekleri desenli servis tabağı, altı tanesi toplam otuz lira. Altılı kahve yanı sunum servis tabağı, toplam otuz beş lira. Paris sekiz parça pasta seti, içerisinde bir adet servis tabağı, altı adet pasta tabağı ve bir adet spatula bulunmakta, elli beş lira. İki bölmeli deterjan kutusu, kırk lira fiyatı. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, altmış lira fiyatı. Atılı desenli çay fincan takımı, toplam yüz on dokuz lira. Saçaklı on ikili kurulama havlusu seti, seksen lira fiyatı. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dekoratif duvar rafı, kırk lira. Emaye demlik, iki nokta dört litre kapasiteli, seksen lira fiyatı. İki bölmeli kirli çamaşır sepeti, yüz on lira. M D F beyaz mutfak masası, yedi yüz lira fiyatı. Ahşap ve aynalı duvar saati, kırk lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam yüz kırk lira. Arzum el blender seti, üç yıl garantili, üç yüz on lira. Karaca yirmi dört parça altı kişilik çatal kaşık bıçak seti, iki yüz elli lira fiyatı. Porselen yedili baharat takımı, yüz yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, otuz dokuz lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, yüz altmış lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, yüz seksen beş lira J P G. dört adet kalanşo çiçeği seti, toplam yetmiş lira.
Mini pomponlu kırlent kılıf, ikili, on iki lira. Mermer desenli raflı lambader, kırk dokuz lira. Modern sehpa üç katlı, otuz lira. üç katlı saklama kabı, dokuz lira. yirmi dört parça yemek seti, yüz doksan lira. Çay şeker kahve kavanozu, kırk iki lira. Işıklı taşınabilir bluetooth hoparlör, on beş lira. Duvara monteli kedi hamağı, yirmi lira. İki çift kaymaz taban banyo terliği, yirmi lira. Yedili çerezlik, otuz lira. Civciv yastık, on beş lira. Ağda makinesi, yetmiş lira. Çift kişilik pike takımı, yüz kırk lira. Raflı kitaplık, seksen lira. Kablosuz kulaklık, doksan beş lira. Kilitli dörtlü ayakkabılık, yetmiş beş lira. Kadın kolye, on beş lira. üç parça sahan seti, altmış lira. Metal meyvelik, on lira. Mermer sunumluk, yirmi beş lira. Sarkıt avize, iki adet, yirmi dokuz lira. Çift kişilik çarşaf takımı, elli beş lira. Çaydanlıklı saat, yirmi lira. Ayaklı kek fanus, yirmi yedi lira. Mutfak seti, on beş lira. Standlı baharat takımı, otuz lira. Kare altılı çerez kasesi, on dokuz lira. Üçlü granit döküm tava seti, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz santim boyutlarında, yüz sekiz lira.
Çift kişilik yorgan, yüz altmış beş lira fiyatı J P G. Ahşap hamur açma masası, seksen santim boyutunda, yüz yirmi lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. Damla kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, otuz beş lira. Silikon tuvalet fırçası, tanesi beş buçuk lira. Ayaklı sunum tabağı, on beş lira. Okey takımı, altmış lira fiyatı. Portatif üç çift terlik tutucu, toplam on iki lira. beş bıçaklı el rondosu, on üç lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira.
Dönerli pizza tahtası, otuz üç santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Çelik termos kupa, tanesi yirmi lira. Elektrikli pizza tavası, yüz lira. Korkmaz tombik tava, yirmi altı santim boyutunda, altmış lira. İlaç saklama kutusu, on üç lira fiyatı. Hamur şekillendirici, kırk beş lira fiyatı. Ahşap takı askısı standı, yirmi lira fiyatı. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira fiyatı. Dikdörtgen kek kalıbı, tanesi yirmi lira. Philips ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, iki yüz yirmi lira. yüz altılı el ve yüz havlu seti, toplam yetmiş lira. sekizli baharat takımı, yüz yirmi lira. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş parça banyo seti, toplam yüz on dokuz lira. Cam sürahi, yirmi bir lira. İzolasyonlu piknik çantası, yetmiş beş lira. on iki parça saklama kabı takımı, toplam altmış lira fiyatı. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Kadın deri topuklu sandalet, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, doksan lira. üç adet porselen kaseli sunum tahtası, toplam otuz lira fiyatı. Dekoratif duvar rafı, kırk lira. Servis tabağı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi dört lira. M D F beyaz mutfak masası, yedi yüz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tatlı porselen kurabiyelik, kırk lira fiyatı. Yuvarlak krem şeritli, dörtlü hasır sepet seti, toplam altmış beş lira. Şeffaf hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi beş lira. Bambu fener, altmış lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. yirmi dört parça etiketli baharat seti, altmış beş lira. Üçlü granit tava seti, toplam yüz altmış lira. Derin tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Altılı porselen kase, her biri on üç santim boyutunda, toplam elli beş lira. Bambu çamaşır sepeti, altmış litre kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Kare derin döküm tencere, yirmi santim boyutunda, yüz seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi on üç lira. Baton kek kalıbı, otuz dört lira. Desenli altılı meşrubat bardağı seti, otuz lira fiyatı.
Dekoratif ahşap duvar saati, otuz santim boyutunda, otuz beş lira. Sinbo waffle makinesi, yüz otuz lira fiyatı. Korkmaz tombik cezve takımı, toplam yetmiş beş lira. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Melamin siyah ekmek kutusu, yirmi altı lira fiyatı.